Weblejyon.com'dan herkese merhabalar. Bugün gelecekte çok fazla kullanılması beklenen Neuralink hakkında konuşacağız. Milyarder iş adamı Elon Musk'ın öncülüğünde geliştirilen Neuralink projesi, beyninize cerrahi olarak yerleştirilecek, bilgisayarlarla bağlantı kurmanıza ve hatta bilgisayarları manipüle etmenize olanak tanıyan bir mikroçiptir. 2016 yılında Elon Musk tarafından kurulan şirket o zamandan beri bu proje üzerinde çalışıyor. Bu proje için sadece 8 mm çapında olan N1 Neuralink Yonga seti beyin cerrahları tarafından kontrol edilen bir robot tarafından kafatasına cerrahi olarak implante edilecek. N1 çipi beyninizdeki nöronlarla karşılaştırılan saçınızın çapının onda biri büyüklüğüne eşdeğer olan kablolara sahiptir. Bu teller elektrotları ve yalıtımı barındırır. Neuralink'in N1 Yonga setinin ilk işlevsellik hedefi bilgisayarları, akıllı telefonları ve diğer çeşitli gadgetları dokunmadan kontrol etme yeteneği olacaktır. N1 çipinin amacı beyninizdeki elektrik artışlarını yakalamak ve tetiklemektir. Ayrıca özel bir uygulamanın yardımıyla yeni yeteneklerde ustalaşabileceksiniz. Verileri aktarmak için Bluetooth, alternatif veya hatta tamamen yeni bir teknolojinin kullanıp kullanılmayacağı şu anda bilinmiyor. Ancak prosedür şüphesiz kablosuz olacak. Şirkete göre projenin ilk aşaması sağlık sektörüne yardım etmeye odaklanacak. Sistem, telefon kullanmak veya bilgisayarı kontrol etmek gibi basit işlerde belden aşağısı felçlilere yardımcı olabilecek. Neuralink'in konuşma, hareket ve hatta hafızayı geri getirme yeteneği özellikle fayda sağlayacakları için en heyecan verici beklentilerden bazıları olacaktır. Eğer şirketin planları yolunda giderse insanlar birbirlerine bakmadan veya ağızlarını açmadan bile birbirleriyle iletişim kurabilecekler. Bir nevi insanlar birbirlerinin zihinlerini okuyacak. Elon Musk N1 çipinin birinin kafatasına yerleştirmenin en yetenekli beyin cerrahlarının bile yeteneklerinin ötesinde olduğunu zaten açıkladı. Bu nedenle Neuralink üst düzey sinir bilimciler tarafından kontrol edilecek özel olarak oluşturulmuş robotlar tarafından implant edilecek. Neuralink robotu modülü beyninize yerleştirmek için bir mikroskop ve 24 mikron çapında iğneler kullanacak. Bu iğneler o kadar küçük ve çıplak gözle görülmesi oldukça zor ki bu işlem sırasında kafatasına takılan N1 çipi aracılığıyla beyne 10.000'den fazla elektrot yerleştirilecek. Cihaz, robotun karmaşık tasarımı sayesinde herhangi bir damara veya atardamara dokunmadan beyne yerleştirilecek. Her elektrot herhangi bir kan damarı türünü önleyecek şekilde yerleştirilecektir. Prosedür 8 mm'ye genişletilecek 2 mm'lik bir kesi gerektirecektir. Ameliyat tamamlandığında kafatasının açıkta kalan bölgesi yonga seti modülü ile kaplanacaktır. Musk'a göre kurulum işlemi 2 saat kadar sürebiliyor ve kullanıcı ameliyat boyunca kısmi anestezi altında kalabiliyor. Doğrudan kullanıcının kafatasına yerleştirilen ve beyne kablolarla bağlanan bir çipten beklendiği gibi titiz bir şekilde test edilmiş olmasına rağmen birçok insan doğal olarak şüpheci ve uzun süredir kullanıldığını hissedene kadar bu teknolojiden uzak duracak gibi görünüyor. Bu, Elon Musk tarafından doğrulandığı üzere açıkça çok karmaşık bir prosedürdür. Bu nedenle Neuralink cihazı beyne verimli ve hassas şekilde yerleştirmek için özel olarak oluşturulmuş robotları kullanacak. Şirket, ameliyatın güvenli olduğunu garanti altına almak için Sağlık Bakanlığı yönetmeliklerine uygun olarak gerçekleştireceğini belirtti.
Teknoloji henüz insanlar üzerinde test edilmedi. Şimdiye kadar yapılan testlerin çoğu aslında domuzlar üzerinde yapıldı. Bir domuz yaklaşık 60 kilogram ağırlığındadır ve organ yerleşimi, yağ dağılımı ve hatta cilt kıllarını kapsama dahil olmak üzere insan benzeri bir anatomiye sahiptir. Bu, bir domuzda bir şey çalışıyorsa bir insanda da işlev görmesinin muhtemel olduğunu gösterir. Neuralink, Musk'ın tahminini karşılarsa şirket bir yıl içinde hayvan testlerinden insan denemelerine geçebilir. Şu anda Neuralink için en büyük endişe kaynağı çipinin bilgisayar korsanlığına ve kötü niyetli saldırılara karşı savunmasız olmasıdır. Dijital ölüm nedeniyle bu sorun hem kullanıcılar hem de firma için büyük bir endişe kaynağı olacaktır. Sorun özellikle çip hareketlilik için kullanılıyorsa kişinin ciddi şekilde yaralanmasına neden olabilir. Bir dijital ölüm kişiyi devre dışı bırakabilir ve ek yaralanmalara yol açabilir. Elon Musk ve Neuralink N1 chipseti kullanıcılarının güvenliğini sağlamak için inanılmaz miktarda çalışma yapacak olsa da bilgisayar korsanları bir yol dolandırıcılık kadar basit suç faaliyetlerinde artış da dahil olmak üzere çip veya bilgilerin gönderildiği cihazdaki bilgilere erişmek gibi bazı sorunları ortaya çıkarabilir. Bu tarz içeriklere sosyal medyada da rastlamak isterseniz bizi Instagram üzerinden takip edebilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, bizlere görüşlerinizi belirtmek istiyorsanız yorum yazmayı unutmayın. Bir sonraki videomuza kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın.